Bir işler çeviririz. Ben bilim bu kız bir işler mi bak. Ben kırarım bu kapıyı hem kafanı. Bak sülüyecek bana nedir nedir yoksa ben kıracım hep kapıyı. Hep kafasını anlayacak ama kız. Nedir nedir? Aç deyip, aç deyip, aç deyip kapıyı. A ana tübe süleyecek bir şeyim yok. Hah. musun? Aç deyip, aç deyip ister misin kıram kapıyı hem kafanı? Aç. Ana tut kendini. Açma. Allah Allah. Çekil buraya. Bak, bak kız bir işler kapıyı. Ana, ana. ana. Ne? Gözünü sevem. Peşin ben konuşan. Süreteceğim. Sonra sana söyleyeceğim. Aç Aç. Bak aç. Süreyeceğim. Süreyeceğim. Evet seni. Tamam. tamam. Şş, bak. Bak. Neyse akla beni Sen <laughs> çekin, <ha. gülüyor> Zarife! Efendim? Aç kapıyı. Ana bendi. Açma. Zarife bende ne var biliyor misin? Odanın anahtarı. İsteyir misin şimdi anamı çağırın? Yoksa istey misin? Ben kapıyı açayım.